Arkadaşlar az kaldı. Az kaldı Mustafa Gürkan, az kaldı. Yorulduğumuza değecek değil mi? Arkadaşlar, devrimci kardeşlerimizi gördük. Harun.
Kardeşim.
Kardeşim.
Hoş geldiniz.
Defne?
Hoş bulduk. Ah Harun. Canım benim, nasılsın? Çok özledik.
Deniz yok mu?
Yok, çok önemli işleri vardı, gelemedi. Sen ne yapıyorsun? Mektup falan da yazmadın, hiç haberini alamadık.
ODTÜ'deki olayları biliyorsun. Bayağı yoğun bir dönem yaşandı.
Biliyorum, duydum. Komandolar kamp kurmuş. Silahlı askerler varmış her yerde.
Evet, ODTÜ'de resmen savaşacak insan arıyorlardı. Devletin politikası olarak düşünüyoruz. Bize karşı güç oluşturmaya çalışıyorlar.
Doğru, haklısınız.
Bizden kimse var mı bakmak istiyorum.
Sevim abla değil mi o?
Aa, halacığım. Halacığım. <laughs> Ay nerelerdesin sen? Ne zaman geldin canım benim?
Biraz evvel. Önce Ankara'ya geldik, sonra da arabayla buraya geldik. Seni hayırsız seni, neredesin bakayım sen? Evi terk etti biliyorsun.
Aa, ne zaman?
Şu anda Lozan'da olmam gerekmiyor muydu Harun? Nasıl buradayım, aklına hiç gelmiyor mu?
Tabii ya. Asla gitmem demişti zaten.
Gitmedi gördüğün gibi.
Canım benim.
Oo.
Ne haber çocuklar?
Aa,
Özledik seni.
Yorgun musunuz bakalım?
Mehmet abi.
Ne de olsa kilometrelerce yürüdünüz.
Ben hiç yorgunluk hissetmiyorum vallahi Mehmet abi.
Özlemişim ya.
Ben de Mehmet abi.
Sen.
Deniz'i görürüm diye heveslendim ama niye gelmedi ki o?
Onun önemli işleri var.
Kardeşlerim.
Bu yürüyüşle ilgili bir röportaj yapmak istiyoruz. Kiminle yapalım?
Düşünürüz. Ama Ankara'da yapın. Bizim okulda olabilir. Hep birlikte oraya gideceğiz.
Tamam.
Deniz! Hep beraber ODTÜ'ye gidiyoruz.
Tamam. Arkadaşlar hep beraber ODTÜ'ye gidiyoruz. Yürüyün.
Ey memleket, ey soylu düş, ömrümüze girip oturdu kış.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Ömrümüze girip oturdu kış.
Biz gelebildik ama isteyip de gelemeyen o kadar çok arkadaşımız var ki.
Mehmet abi, siz de yurtta bizimle kalabilirsiniz.
Olur mu canım?
Olur tabii. Bunlar yönetimi ele aldılar Mehmet abi. Ne derlerse o oluyor artık.
Biz otelde yerimizi ayırttık çocuklar. Başka sefere.
Senin yurtta yerin hazır ama. Otele falan yollamayız, haberin olsun.
Tamam, eyvallah.
Ne yapar bu kadın tek başına Almanya'da ya? Allah Allah. Bir de bu çıktı şimdi başımıza.
Ama daha kabul etmemiş, değil mi?
Etmemiş de niyetli görünüyor.
Işığı öyle başıboş bırakıp bırakıp gidiyor. Geçenlerde evin içinde yakaladım o çocuğu. Neydi adı onun?
Yaşar.
Bir baktım karşılıklı oturmuşlar, çaylarını içiyorlar. Oh, ne karışan var ne görüşen.
Babacığım, arkadaşını eve davet edemez mi?
Neden mi? Sor Necdet'e. O da kız babası.
Vallahi hani benim için bir mahsuru yok.
Ha. <laughs> Kızın büyüsün de görürüm ben seni.
Işık akıllı kızdır, siz merak etmeyin.
Ne gördük, aklı bir karış havada. Hadi için.
Ne güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Gençlerle sohbet o kadar iyi geldi ki bana.
Bana da.
Peki. O zaman sabaha görüşüyoruz.
Görüşüyoruz.
Hı?
İyi geceler.
İyi geceler.
Bahçeniz sahiden çok güzelmiş.
Bir de gölümüzü görsen bayılırsın. Yarın seni oraya götürürüm. Oradan da Yeşil Kıbrısçık'ta kafaları çekeriz.
Tamam. Buraya geldiğine memnun musun Harun?
Memnunum. Sizi özlemenin dışında bir şikayetim yok.
Işık meselesini biliyorum. Böyle olmasına çok üzüldüm. Ama bence hemen pes etmemeliydin.
Ne diyorsun Defne? Başkasını seviyor.
Fazla uzun sürmez.
Neden öyle düşünüyorsun?
Çok farklılar. Bence zaten Işık'ı ona çeken bu oldu. Ama ilk heyecanı geçince ne olur bilinmez. Bekleyip göreceğiz.
Ben bekleyemezdim Defne. Buna dayanamam. O yüzden Ankara'ya gelmem iyi oldu. Hiç değilse onu görmüyorum. Acım tazelenip durmuyor.
Ama günün birinde göreceksin. Ömür boyu ondan kaçamazsın ya, o zaman ne olacak?
Bilmiyorum. O zaman düşünürüz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.